Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün size on on beş yaş arasındaki izleyicilerimizin okuyabileceği ve büyük keyif alabileceği üç tane, bu arada üçü ben böyle yapamıyorum, <laughs> üç tane kitap serisi önereceğim size. Bunlardan fantastik olan var. Şu anki ergenlik çağınızda yaşadıklarınızı size daha olumlu gösterecek olanlar var. Bir de e, ergenliğinizden, daha doğrusu küçüklüğünüzden e, hayatınızın diğer evrelerine kadar bunları tek tek size anlatan bir tane de seri mevcut. Şimdi bunları izleyebiliriz. Evet, ilk önereceğim seri İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi. Bu seriyi zaten duymayan yoktur ama okumadığını düşündüğüm için yeni gençlerimizin e, tekrardan önermek istedim. İpek Ongun cidden çok güzel yazıyor ve bir genç kızın hayatını çok da güzel bir şekilde anlatmış. İçeriği mükemmel. Yani bir annesiyle olan ilişkisi, babasıyla olan ilişkisi, arkadaşlarıyla olan ilişkisi ve e, ömrünün lise, üniversite ve normal hayata geçiş yaptığı kısımları, düğün kısmı ve yıllar sonraki kısmı çok güzel anlatılmış. Bu seri Epsilon'dan, Altın Kitaplar'dan ve Artemis'ten çıktı. Hangi versiyonunu bulursanız bulun alabilirsiniz. Ben bu versiyonunu bulmuştum. Şu şekilde. Zamanında farklı versiyonlarından okuyup bitirmiştim ama bu versiyonunu bir tane kitap evinde bulunca almak istedim tekrardan. İkinci el bu arada benimkiler. Şu son ikisi sadece sıfır. Onları da çok sonradan aldım. Şimdi düğün zamanı çok beğendiğim için iki tane. Ben adım adım hayatadan başlamıştım herhalde. Üniversite hayatını anlatıyordu. Daha eskisi olduğunu bilmiyordum. İlk baştan buradan <laughs> başlayıp okumuştum. Sonra başa dönmüştüm. Ama benim için güzel bir okuma deneyimiydi. Ve yani genç kız olsun olmasın bütün gençlerimize önerdiğim ilk seri. Evet, hız kesmeden ikinci serimize geçiyorum. Bu Percy Jackson ve Olimposlular serisi. Doğan Egmont'tan çıkmıştı. Ee, orijinal seri bu arkadaşlar. Bunun ikinci ya da yan serileri de mevcut. Ama e, orijinal seri Şimşek Hırsızı ile başlayıp Canavarlar Denizi, Titan'ın Laneti, Labirent Savaşı ve Son Olimposlularla devam ediyor. Bunlar mitolojik, hani e, tanrılarla alakalı bir seri. Fantastik bir seri. Fantastik okumayı seviyorsanız, Harry Potter seviyorsanız, Kesinlikle okumanız gerekiyor. Şimşek Hırsızı zaten filmini ve Canavarlar Denizi'nin de filmi vardı. İkisini de filmini izleyip beğendiyseniz özellikle kesinlikle okumanızı öneririm. Evet, size anlatacağım son seri ise Epsilon Gençlik serisi. Bu benim okuma deneyimlerine ilk başladığım serilerden. Bunların hiçbirisinin birbiriyle bağlantısı yok. Fakat e, gerçi bağlantılı olanlar da mevcut birkaç tane ama genel anlamda bunlar farklı farklı hikayeler anlatıyorlar size. Genelde romanın küçüğü, ne deniyor buna, novella mı deniyor? O tarzda yazılmış kitaplar ve sizin şu anki ergenlik duygularınızı anlatan kitaplar daha çok. Mesela isimlerinden de zaten anlayabilirsiniz. Okumayın Günlüğümü, Canım Çok Sıkılıyor, Sıkı Dostlar Bir Arada, Eyvah Babam Kızacak, Sakın Annem Duymasın, Anneme Neler Oluyor tarzında kitaplar mevcut. Aynı zamanda mesela bu dönemlerde ergenlikte özellikle meslekler ve dışarıya olan meraklar, başka mesela ilgiler, alakalar da çok yoğun yaşandığı için bunlarla da alakalı kitaplar var. Mesela Gerçekleşen Rüya ve Rüya Dansçısı bir dansçının hayatını, onun başlangıcını anlatıyor. İşte manken manken olmak isteyen bir kızın hayatını anlatıyor. E bize erkeklere bir önerin yok mu? Bunlar daha çok kız işi tarzında düşünen <laughs> izleyicilerimize de şunu önermek istiyorum. Şuradaki Katil Goril, Cinayetin Karakökü, Yıldızların Altında gibi kitaplar, fantastik ve polisiye tarzında da kitaplar mevcut ve bunları da erkek izleyicilerim, on on beş yaş arasındaki izleyicilerim çok beğeneceğini düşünüyorum. Şu şekilde birkaç tanesinin dışını göstereyim. Bence dışları da çok eğlenceli. Bunların çoğunun şu aralar baskısı yok. Zaten hiçbirinin şu anda bir baskısı yok ama bulunamayacak kitaplar değiller. Zamanda çok uygunlardı ve ben bunların çoğunu sonradan tedarik ettim. Zamanında kütüphanelerden okumuştum. Şu an ise Zebramo'dan kendim ikinci el olarak aldım. Çoğu çok çok iyi durumda değil ama ileride çocuğumun da okumasını istediğim için böyle bir koleksiyon yapmak istedim. Siz de Zebramo'dan, Nadir'den ya da başka ikinci el bulabileceğiniz ya da sahaflar varsa e, bulunduğunuz yerde oralardan tedarik edebileceğiniz bir seri. Tanesi o zamanlar beş altı lira civarındaydı. Toplu alımlarda daha da uyguna gelecektir sizin için. Epsilon Gençlik serisini çok ama çok öneriyorum. Eğer ki görüyorsanız, bulabiliyorsanız almanızı ve okumanızı şiddetle tavsiye ederim.
Evet, benim on on beş yaş aralığında önereceğim, şimdilik önereceğim üç tane seri bunlardı. Epsilon Gençlik serisi, Şimşek Hırsızı, Percy Jackson ve Olimposlar serisi ve Bir Genç Kızı, Genç Kızın Gizli Defteri serisi. Benim de okuma deneyimlerine on on beş yaş aralığında başladığım serilerdi bunlar. Ve ben de onlardan başlamak istedim tavsiyelerime. Umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamını istiyorsanız, daha fazla kitap önermemi istiyorsanız on on beş yaş aralığında beğenebilir ya da yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.